Arkadaşlar Instagram'dan böyle yoğun yoğun istekler geliyor. Yoğun yoğun <laughs> istekler geliyor bana. Sürekli diyorlar ki Elif'e makyaj yap, Elif'e makyaj yap. Malum profilimde sabitli olduğu için makyaj yaptığım fotoğraflar. <laughs> Alttan Instagram linkimden Instagram'ıma ulaşabilirsiniz. <laughs> Bugün Elif'e makyaj yapıyoruz. Ne makyajı derseniz biz de bilmiyoruz. <laughs> Böyle tatlış, minnoş, hafif, çok hafif, küçücük bir jokerimsi hava veren bir makyaj yapacağız. Umarım güzel olur.
Okey.
<laughs> Fondöten. Göstereyim mi? <laughs> Yani normal, tenine uygun bir fondöten kullanıyoruz. <laughs> Her yerine süreyim mi Elif? Saçma. Neden?
Arada konuşacağım da Arada konuşayım da ne konuşayım bilmiyorum ki.
Oo,
Bir şey anlatmam gerekiyor bence benim şey yaparken, makyaj yaparken ama ne anlatacağımı bilmiyorum. Ne yapayım Gökçe?
Ben de düşüneyim biraz.
<laughs> Düşün bakayım. <laughs> Buraları hızlandırırız.
<laughs> Aynen.
Sonra geçen videodaki gibi bana şey yapma.
Ne?
Buraları sileriz dediğim yerlere <laughs> koyma. Ben şey idol makyajları yapıyorlar ya.
Hı hı.
İdol makyajlarını yaparken böyle idoller çok hareket ediyorlar ya. Elif'le dün onu konuştuk. Ben ya idol makyajı yapamam mesela makyöz olsam.
Nasıl akmıyor?
Çocuk mesela burada sürüyorsun ya, çocuk dönüyor oradan biriyle konuşuyor falan böyle.
Bir tane yapıştırdım.
<laughs> Gerçekten bir tane vurasın gelir aslında. Bir dur da yapayım değil mi yani? Bir koşarak makyaj yapıyorlar falan. Çok zor bir iş yani bence.
Üstüne döktüm. Dur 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 kıpırdama. Dur kıpırdama, halledeceğim şimdi.
Peçete mi koysaydık kanka?
<laughs> Bence de. Ay çok kötü ettim onu. Ettim onu. Dur şunu silsek ne olur ki? Makyaj şeyi ya bu suyu ya.
Buraya da sürmüş. Sür. Sena. Zeynep abla gebertecek seni.
Niye çıkmıyor ki bunlar?
Kanka beyazdan nasıl çıksın?
Derime yüzüm. Çıkar kanka.
Islak mendille sil.
Şu biraz daha benziyor.
Aynen. Ya da bak şu da olabilir.
Şu.
Evet.
Bu mu bu mu?
Ama bence bu ya daha patlak olsun. Ya da ikisini de karıştırabilirsin.
Tamam. Bu biraz daha şey kırmızımtırak sanki. Ben sarıyla şunu karıştırmak istiyorum. Çünkü bu üstü biraz daha açık ya. Bak sarımtırak orası biraz daha.
Kanka biraz da simli mi kız?
Evet arkadaşlar. Farımızı alıyoruz. Elif'in gözüne yumuluyoruz.
Kanka onu üfle. Kızın portakal gibi oldu.
<laughs> Hayır direkt yok. Tamam al senin için üfle. Normalde üflemiyorum ben. Şöyle dur.
Pigmentasyonu yüksek bir ürün o.
<laughs> Bunlar nasıl bilgiler Gökçe Hanım? <laughs>
Biraz bize döner misiniz?
Tabii.
Okey. Şunu sürsen, şunu, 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 şunu. Aynen o. Sarımsak kıllı bir şey var mı? Allah kıllı. Okey.
Arkadaşlar bir şey konuşmamız lazım burada. Olmaz. Böyle boş video geçmez. Böyle boş video.
Çocuk. Aa, kaşına geldi. İyi, mutlu musun? <laughs> İyi, mutluyum.
Kaşlarını da kahverengi yapacağız.
Bence oldu.
Oldu oldu.
Bence oldu. Çok tatlısın. Ne süreceğim ben şimdi sana? Ha, eyeliner aynen.
Eyeliner.
5 saat düşündükten sonra kanıya vardık.
Dikkat et ha.
Dikkat et bebeğim. <laughs> Bir yerden dönüyorduk. Sonra biz... Gözünü kapat. Bir yerden dönüyorduk. Sonra biz yolda yürürken durağa doğru gidiyorduk. Ta ki köpeklerin olduğunu fark edene kadar. Sonra 12 tane köpek üstümüze birden koşmaya başladı. Saydınız mı demeyin. Gözüm onu istemsiz saydı. <laughs> Yani o civarlardaydılar. Sonra köpekler üstümüze koşunca yanımda bir arkadaşım vardı, Vahide.
Yanımızda benim köpeği niye anlatmıyorsun?
<laughs> Selamlar ona. Kendileri kardeşimi de çekerek yana koştular ve köpekler benim etrafımı sardı.
Ne yaptın lan?
Bakma, ben onu düzelteceğim. Köpekler benim etrafımı sardı. Havladılar, havladılar. Sonra ben orada bir güzel krize girmişim. Farkında değilim falan.
<laughs> Yavru köpek sesi.
<laughs> Yavru köpek sesleri çıkarmışım birazcık. Bunun sonucunda ağlayarak kurtuldum <laughs> sonunda. Çevredekiler yardım etmese de ben kurtuldum bir şekilde. O günden beri köpeklerden korkarım. Ama severim de. Öyle de bir şey var.
Uzakta.
Uzaktan seviyorum. <laughs> Bu kadar. İşte son detayını veriyormuş gibi çek. Çek, çek, çek. Evet arkadaşlar, bu eyelinerımız bitti. Seni bir yakın çekim alalım Elif'ciğim. Kameraya yaklaş.
Öyle. Evet.
Okey. Devam ediyoruz bu taraftan.
Aa, kendim gibi.
Ben bunun kalınlığının nedenini çözemiyorum şu an. Ya bir gözünü kıpırdatma, gözünü sevdiğim, bana bak. Kıpırdatma.
Gözlerini kapat. Okey.
Otur. Otur çocuğum. Ah, otur, öpme beni. Görüyorsunuz. <laughs> Ben bir de bu tarafa tutalım bir tane.
Hayır şey.
Ben yapıyorsan. Küçük gözden çıkarım. Kanka aşağısına yapacağım, tamam. Tam şuraya yapıyorum işte. Burnu çok güzel lan kızın. Elif'lerin üstüne alıyordu. Yok. Gel gel siz de görün.
Şimdi ne yapıyoruz?
Gel gel yakınlaşalım.
Kahverengi. Kahverengi sürüyoruz. Yaklaş kameraya.
Tamam, sürdükten sonra.
Yakın çekim yap. Burasını yapmadık çünkü.
Aşağı.
Hadi devam et gel. Dön bana. Nereden devam ediyoruz? Diğer renk, şey kahverengi yapacağız. Gel. Tam şuraya koyalım.
Hı hı.
Bu biraz geniş değil mi? Tamam dur, genişleteceğiz.
Aynen bu renk değil.
Hı.
Gülünce tam böyle burada kalıyor.
Gel buraya.
Evet, makyajımız bitti. Şunu çıkartayım mı?
Saçlarını açın.
Bundan sonra evet çıkartabilirsin. Şimdi sonuçlar.